Herkese merhaba. Keşke ben de yapabilsem YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bilgisayar üzerinden Instagram'a nasıl fotoğraf yükleyebiliriz, bu fotoğrafımızı nasıl düzenleyebiliriz, duyurularımızı nasıl hazırlayabiliriz gibi bir sürü uygulama göstereceğiz. Bunun için eşimden yardım alacağım. O hem bana öğretecek hem de sizlere öğretecek. Buyurun Ufuk Bey, namı değer Charlie, söz sizde.
Şimdi Google'ı açıyoruz arkadaşlar. Google'a gramblr yazıyoruz. Gramblr yazdıktan sonra iki tane üstte iki tane link geliyor. Gezginlerden Gramblr'ı indirebilirsiniz. Güvenlidir. Bu linklerden herhangi birine tıklayıp Gramblr'ı videonu bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. Bilgisayarınıza yükledikten sonra Gramblr sizden bir takım bilgiler isteyecek. Ne isteyecek? Mail adresinizi isteyecek. Bir tane şifre oluşturmanızı isteyecek. Instagram adresinizi ve Instagram şifrenizi isteyecek. Instagram adresinizi ve şifrenizi güvenli bir şekilde verebilirsiniz. Sıkıntılı bir sistem değil Gramblr. Yani Instagram şifrenizi çalıp sizin yerinize hareket etmez veya sizin yerinize bir işlem yapmaz. Gramblr bizim bilgisayarımıza yüklü. Şu anda açılmasını bekliyoruz. İnternet biraz sıkıntılı bugün.
Evet, bugün çok yağmur yağdı, sular, seller, her şey pert durumda.
Biliyorsunuz.
E, asrın felaketi gibi bir şey oldu yani, aşırı bir yağmur yüklemesi olduğu için internette kötü.
Evet, açıldı. Kapatayım ben, tekrar gireyim. Üye olduktan sonra Gramblr'a mail adresinizi ve şifrenizi yazıyorsunuz. Ve giriş yap diyorsunuz sadece. O sizin adınıza giriş yapıyor. Ben farklı bir adresten girmeye çalışayım. Şifresini de yanlış hatırlamıyorsam eğer. Yanlış.
Bu, bir kere giriş yapıldığında galiba devamlı olarak durabiliyordu değil mi?
Evet, kaydediyor.
Yani masa üstünüze bu uygulamayı e, bırakıp sürekli bu giriş işlemini yapmak zorunda kalmayacaksınız. Yükleyeceksiniz. Bir kere hallettikten sonra gerisi otomatik olarak daha kolay hallolacak. Bu şekilde hemen açacaksınız.
Evet. Gelen arayüz bu şekilde.
Çok kolay kullanımı. Şu alana tıklamanız yetiyor arkadaşlar. Tıkladınız. Bilgisayarınızda herhangi bir resim seçiyorsunuz. Seçtiniz resminizi. Program alıyor. Uyarı veriyor. Eğer burası kırmızı ise bir şey eksik. Diyor ki doğru boyutu seçmek için tıkla ve fareyi fotoğrafa sürükle. Demek istediği şu, seçtiğim fotoğrafın ebatı Instagram için uygun değil. Fotoğrafı biraz küçült diyor size. Seçip bıraktığınız zaman gördüğünüz gibi yeşil yandı.
Yeşil yandı.
Kaydet diyorsun. Fotoğrafın Instagram'da görünüm şekli bu olacak. Devam et. Instagram'da yaptığınız açıklamaları yazıp etiketlerinizi koyup gönder dediğiniz an, hatta göndereyim. Bu arada Instagram'ı da açalım. E, yeşil Lazing. Nereye gönderdi acaba bu resmi?
Venividi'den açmışsın. Oraya göndermiş olmuyor mu?
Bakayım, bilmiyorum.
Hesap çok olunca.
Keşke gelmemiş. Nereye gitti acaba?
Bakayım ben şeye, Venividi'ye.
Evet. Beni bir diye göndermiş.
Çünkü oradaki onu, onu da açış yaptım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar,
Hangi Instagram hesabınızı açtıysanız o hesaba göndermiş oluyorsunuz.
Gramblr'da zamanlama diye bir bölüm var. Burada da bilgisayarınızdan bir dosya seçip dosyanın içindeki fotoğrafları buraya yüklüyorsunuz. Açıklamaları, hashtagleri yazıp programa diyorsunuz ki benim yerime şu gün, şu saatte bu fotoğrafı paylaş diyorsunuz. Gramblr sizin adınıza paylaşımınızı yapıyor. Peki şuradaki para ne işe yarıyor? Buradaki para klasik beğeni gönderme işlemi. Mesela şuna beğeni gönderelim ama bu hesap kapalı bir hesap. Beğeni göndereceğinizin hesabın açık bir hesap olması lazım.
Yani herhangi bir fotoğrafa beğeni yollanıyor ya, işte bu şekilde yapılıyor ve bu program onun için de e, kullanılıyor. Ama size çok artısı olacak e, bir şey beğeni değil. Yani hani e, ha yani orada bir sayı görmüş oluyorsunuz.
Sadece psikolojik tatmin sağlıyor.
Hani bu bin tane bakıyorsunuz işte e, Ne bileyim beş bin takipçisi var ama her fotoğrafında bin tane beğeni var mesela. Bunlar çok mümkün değil. Zaten onları artık analiz edebiliyoruz. Hani ne kadarı gerçek. Çünkü Instagram zaten artık algoritması sebebiyle çok az kişilere gösteriyor. Yani bunu kendi takipçinize göstersin diye bile o kadar uğraşıyoruz. E, hal böyleyken bu da sadece sayı olarak yükseltiyor yani öyle söyleyelim. Ama yine de kullanabilirsiniz. Ee, bir zararı var mı bilmiyorum. Yani hani,
Zararı yok ama etkileşim olmuyor yani.
yani sadece orada sayı olarak kullanabilirsiniz.
Sadece psikolojik tatmin.
Belki olumsuz yönleri de vardır ama bu uygulamanın içinde bu özellik var. Yani bunu da bilin. Biliyor olun en azından. Belki bir yerde bir işinize yarar.
Mesela Ebru tasarımların kırk sekiz beğenisi var. Keşke ben de yapabilsem de. on tane beğeni gönderelim. on tane beğeninin karşılığı yüz lira. Yani yüz altın neyse artık birimi.
Yani buradaki sanal bir paradan bahsediyoruz bu arada.
Beğenilere ekle diyoruz.
Yani gerçek anlamda bir para falan söz konusu değil. Ee, benim de zaten kullanmak istediğim bir şey değil.
Evet. Şimdi bakalım. kırk sekiz beğeni. Yavaş yavaş elli sekiz olacak. kırk dokuz oldu.
Yani böyle güzel bir el emeğinin de yani bu kadar az beğeni alması gerçekten, e, kötü de bir şey tabii.
elli yedi oldu.
Herkes tatilde, yaz döneminde zaten beğeniler düşük.
Evet.
Müdahale etmemek lazım.
Evet. Gör-, gördüğünüz gibi bu paylaşıma on tane beğeni geldi.
Akışına bırakmak.
Gramblr bu kadar basit arkadaşlar kullanması. Bir de Photoshop bilmiyorsunuz. Fotoğraflarınızı düzenleyip Instagram'da paylaşmak istiyorsunuz.
Ha, şey, o ayrı bir program değil mi? Canva.
Program değil, bir site, internet sitesi.
Şey, site. Tamam.
canva nokta com.
Dakikaya da bakalım mı bu arada?
sekiz dakika olmuş.
İkinci bir videoda bunu anlatalım istiyorsun.
Okey.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Şimdi size Canva'yı anlatacağız. Bu bir Photoshop, ufak tefek Photoshop'lar yapabileceğiniz, kendi fotoğraflarınızı bir görsel halinde hazırlayıp Instagram'da paylaşabileceğiniz ya da duyurularınızı hazırlayabileceğiniz bir video olacak. Söz Charlie'de. Canva nokta com sitenin, e, adı. Bu bir uygulama değil, indirmeniz gerekmiyor. Siteye girip oradan işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Canva diye yazıyoruz. Canva nokta com. Buyurun.
Canva'ya öncelikle üye olmanız gerekiyor. Üyelik ücretli değil arkadaşlar. Üye olduktan sonra veya üye olmazsanız Facebook üzerinden direkt giriş yapabilirsiniz. Ben şu anda onu yapmaya çalışıyorum. Facebook üzerinden girdim. Şuradaki artıya tıkladım ve Canva ile neler yapabileceğimi görüyorum. Sunum dosyası hazırlayabilirsiniz. Afişlerinizi hazırlayabilirsiniz. Facebook kapak fotoğrafı, Facebook gönderisi, Instagram gönderisi ve altında işte gördüğünüz gibi bir sürü
Yani her türlü sosyal medyada kullanabileceğiniz boyutlar otomatik olarak hazır.
şey var.
Konseptler hazırlamışlar. YouTube'da paylaşacaksanız ona göre boyutlar hazırlanmış. E, gayet güzel.
Ya mesela Facebook reklamı vereceksiniz. Ölçüleri, Photoshop bilmiyorsanız ölçüleri ayarlamanız sıkıntı. Burada ölçüleri hazır, şablonlar hazırlamışlar. Şablonları kullanabilirsiniz. Mesela Facebook reklamları için üstünkörü şablonları göstereyim. Mesela şablon. Buradaki fotoğrafı değiştirip yazıyı değiştirmeniz yeterli. Instagram'la alakalı görsellerde onu göstereceğim şimdi size. Biz hedefe odaklanalım, dağılmayalım. Instagram. Instagram gönderisine tıklıyorsunuz. Yeni bir sayfa açılıyor. Açılan sayfada şablonlar olacak. Evet, geldi şablonlarımız. Gördüğünüz gibi bedava şablonlar var ve dolar işaretinin olduğu ücretli şablonlar var. Ücretsiz bir tane şablon seçeceğim. Mesela şunu seçiyorum. Şimdi bu şablonu kullanacağım ama kendi resmim olsun bunun içinde. Şurada yüklemeler yazıyor sol tarafta. Yüklemelere tıklıyorum. Kendi görselinizi yükleyin. Tıkladıktan sonra sizin bilgisayarınızda kayıtlı olan resimleriniz gelecek. Şu güllü broşu seçiyorum. Yükleniyor şu anda. Evet, yüklendi. Aldım, bıraktım. Mouse'unuzu sol klikleyip fotoğrafı buraya taşıyorsunuz sadece. Yapmanız gereken bu kadar basit. Şimdi yazıyı değiştireceğim. Yazı karakterini diyelim ki beğenmediniz. Yukarıda sol tarafta fontlar var. İstediğiniz fontu seçip değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela Anton. Burada da yüz dört yazan yerde de fontun boyutu var. Çok büyük gözünüze gözüktü. Küçültebilirsiniz. Buraya da bir şeyler yazalım.
Evet, yazı rengini nasıl değiştireceğiz? Şurada çok belli olmasa da bir beyaz renk görüyorsunuz. Bir renk seçin diyor zaten oraya geldiğinizde. Oradan da yazı rengini değiştirebilirsiniz. Şu anda sarı oldu. Evet. Uygulama bu kadar basit arkadaşlar. İndir diyorsunuz. JPEG seçiyorsunuz. İndir. Yaratıcı cesaret gerektirir.
Henri Matisse.
Evet, indi. Klasörde göster. Gördüğünüz gibi burada. Ben bunu masa üstüne kaydedeyim. Ve açıyorum.
Yani daha bir sürü e, görsel hazırlayabilirsiniz. Bu sadece bir örnek. Çok çeşit var gerçekten de.
Onları göstereyim bu arada.
Yani yazı karakterleri falan gayet güzel. Biz keşke ben de yapabilsem de duyurular olarak genelde Canva'yı kullanıyoruz. Hem bilgisayardan olması rahat hem de çok daha şık görseller.
Bir sayfa daha göstereceğim size. Instapapic. Evet. instapapic nokta net. Instagram'da bir fotoğraf beğeniyorsunuz. O fotoğrafı bilgisayarınıza indirmek ve daha sonra paylaşmak istiyorsunuz. Mesela Elif'in şu fotoğrafını indirmiştim gerçi, çok hoşuma gitmişti bu için. <laughs> Şunu indireyim. Linki kopyalıyorsunuz. Şu alana yapıştırıyorsunuz. İndir diyorsunuz. Resim geldi gördüğünüz gibi.
Yani bu kendi sayfanız değil, herhangi bir sayfadaki fotoğrafı indirebiliyorsunuz. Yani değil mi? Ben doğru mu anladım?
Yok, kendi sayfandan da indirebilirsin. Hiç fark etmez.
Ya bir başka fotoğrafı beğendim, ben indirmek istiyorum. Onu da aynı yöntemle yapabiliyor muyuz?
Tabii ki tabii ki. Sayfa gizli olmasın yeter.
Tamam.
Resmi şimdi indir. Gördüğünüz gibi resim indi. Artık bu resim bilgisayarınızda.
Yani Instagram'daki videoları da bu şekilde indirebiliyor muyuz? Mesela bir komik bir video gördüm. Bunu indirmek istiyorum. Bu yolla olabilir mi?
Tabii ki
Ha, tamam, süpermiş.
YouTube'daki videoları da indirebiliyorsunuz bu şekilde. Yani şimdi onu göstermeyelim çünkü saatler sürer YouTube'da da video indirmek.
Uzun sürer yüklenmesi.
Gramblr, Canva ve Instapaper'ı kullanın arkadaşlar. Hayatınızı kolaylaştıracak eminim.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü daha e, birçok şey anlatmaya çalışacağız. Charlie bu konuda bize yardımcı olacak. Teşekkür ediyoruz kendisine. Size de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Kapatayım ben.
Kapatabiliriz.